Bir kent düşünün. Medeniyetlerin başkenti. Kültürün, sanatın, iletişimin. Her daim gelişen, büyüyen ve her daim genç kalan bir kent düşünün. Bir üniversite düşünün. Eğitimin başkenti. Bilimselliğin, akılcılığın, mükemmeliyetçiliğin. Bulunduğu kent gibi güzel, bulunduğu kent kadar verimli ve yenilikçi bir üniversite düşünün. Engelsiz Eğitim Vakfı tarafından uçsuz bucaksız hayallerle kuruldu İstanbul Kent Üniversitesi. Şehrin tam kalbindeki konumuyla hem ulaşılabilir ve aktif yaşamın hem de güvenli ve huzurlu eğitimin adresi oldu. Türkiye'nin gelişimine yön vermek İstanbul Kent Üniversitesi'nin en büyük gayesi. Üretmek, geliştirmek ve yarınların gerçek sahipleri olan gençlerimizle birlikte insanlığın da hayallerine dokunmak. Modern bilime dayalı eğitim sistemi, her biri konusunda uzman, çağdaş, güçlü akademik kadrosu ve her bir detayı incelikle düşünülmüş yüksek teknolojili altyapısı, donanımlı laboratuvar ve atölyeleriyle öğrenci odaklı eğitim anlayışını benimseyen İstanbul Kent Üniversitesi, ulusal ve uluslararası her alanda rekabet edebilecek kadar yetenekli, özgüveni yüksek, milli ve kültürel değerlerine bağlı dünya vatandaşları yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Uluslararası öğrenci hareketliliği, çift anadal ve yandal programı, sektörel ilişkiler ve staj imkanlarıyla öğrencilerine her türlü desteği vermeyi ilke edinen İstanbul Kent Üniversitesi, sınırsız Wi-Fi ve dijital kütüphane imkanlarının yanı sıra simülatör araçlarda ders işleme ayrıcalığını da öğrencilerine sunmaktadır. Her türlü engele karşı engelsiz bir anlayışı benimseyen İstanbul Kent Üniversitesi, engelli ve kız öğrencilere sunduğu burs imkanlarıyla pozitif ayrımcılık yapmanın önemine inanmakta ve bundan onur duymaktadır.
Tekniğin yanında eğlencenin ve bilimselliğin yanında sanatın desteklenerek birer etkinliğe dönüştürülmesi, farklı alanlarda kabiliyeti olan öğrencilerin çeşitli imkanlar sunularak desteklenmesi, İstanbul Kent Üniversitesi ailesinin tüm fertleri için bir mutluluk kaynağıdır. Her daim özgür, her daim idealist hissedebilmenin alışkanlığa ve düşünsel bir mirasa dönüşmesi umuduyla. Yaşamın, bilimin, akademinin merkezinde bir kent üniversitesi. İstanbul Kent Üniversitesi.